İnkılap Falcons maçı başlayacak. İki takıma da başarı diyoruz bu güzel karşılaşmada. Düdük geldi, karşılaşma başladı. Top İnkılap takımında. Kaybettiler Alp. Geriye doğru. Kendi yarı sahasında paslaşıyor. Falcons. Tek topları Oğuzhan bıraktı. Alp. Döndü geriye Alp. Yeniden Alp. Araya geçmedi. İnkılap hata. Berkaç başarılı. Terse. Tek top geçmedi. Taç.
Ne yapıyorsun sen burada?
Şimdi top taç. Emin topu aldı. Enes. Emin. Emin bıraktı. Alp. Alp gönderdileri sekti. Oğuzhan. Kaybetti Oğuzhan. Şimdi araya geçmedi top. Melih. Uzaklaştırıyor Melih. Emin'e doğru. Emin. Şık kontrol. Emin. Döndü Emin. Pası sağ kanada. Oğuzhan. Emin. Oğuzhan sol kanatta aldı Oğuzhan. Yaptı orta içeri. Gol şansı. Bir vuruş, kaleci çıkarıyor Enes. İyi çıkardı Enes.
Evet.
Şimdi orta geldi içeriye. Savunmanın kafa vuruşu ve korner.
Çıkartan top Emin şutunu attı. Savunmadan seken top korner. Orta geldi içeriye. Arkaya açıldı top. Enes. Enes bıraktı içeri. Savunma dikkatli. Taç. Emin. Emin attı koştu. Emin koştu. Şimdi kaleye Enes. Sekti top. Şimdi kontratak şansı. Savunma dikkatli. Alp. Top yine Falcons'ta. Enes. Döndü geriye Enes. Oğuzhan. Alp. Alp. Oğuzhan. Alp. Döndü tersi Alp. Yeniden Alp aldı. Alp açı var. Pası. Bir vuruş ve top ağlara gidiyor. Çok şık gol Enes'ten. Falcons Enes öne geçiyor. 1-0 oldu skor. Çok şık bıraktı Enes. Tam köşeye gitti top. Pas da güzel Alp'ten 1-0. Karşılaşma yeniden başladı. Öne geçiyor Falcons. Organize bir atak. Golle sonuçlanıyor. Top şimdi İnkılap takımında top kaybı geldi. Bu arada bir top kaybı, top dışarıda. Şimdi orta geldi, top dışarıda. Gönderen top sekti Enes. Enes. Sekti. Geçmedi şimdi ileriye. Geçmiyor top. Metin. Enes. Enes attı çalımı. Enes. Enes. Kaybetti. Destek geldi Emin'den Emin. Alp. Yeniden Emin. Emin attı şutu Emin. Mükemmel çıkarıyor Enes. Harika iki hareket. Top dışarıda taç.
Taç atışı kullanıldı. Oğuzhan bıraktı. Enes. Sol kanatta aldı Enes. Döndü geriye. Metin. Oğuzhan. Baskı ön alanda. Emin geldi, destek verdi. Geriden şimdi Alp. Emin. Sağda boşluk var. Şimdi oraya geldi top. Şu şansı bir vuruş Enes çıkarıyor. Yine Enes sekti. Emin. Emin kaybetti. Emin arkaya açıldı. Şimdi çıkma şansı.
Abi geldi. Temizle. Abi.
Bir pas. Alp. Alp. Sana girdi araya. Enes. Oğuzhan. Alp.
Hocam parayı verecek.
Ha, ben alacağım.
Ne kadar?
2600. Bu arada gol şansı ortaya bırakılan top. Şut pozisyonu. Bir vuruş, mükemmel gol. Çok temiz bir vuruş. Top köşeye gitti top. Beraberliği yakalıyor İnkılap. 1-1 oldu skor. Reis onluk verme bana ya. Tam ver istersen. İçeriden şey yap. Onluk al. Çünkü parayı yatırıyorum ben. O yüzden.
Hocam hemen tamamlayayım ben.
Sen tamamla ayarla ya. 2600'ü. Enes. Enes vurdu. Enes. 2 Enes.